Konya'yı alalım bir kenara. Şu an makyajını konuşuyorum, olur mu?
Tamam, ben de makyaj için söyledim.
Tamam, makyajın çok kötü ve çok beceriksizsin.
Kendi makyajıma da biraz önce iyi dedin. Ondan sonrasında da kötü demiştin.
Sizi anlayamıyorum arkadaşlar. Yani anlayacağım.
Sen bence önce bir kendini dinle, ondan sonra yorum yap.
Buyurun Özge Hanım, beni geçin.
Tuğba, lütfen senden de yorum alalım ve sonra puanlamaya geçeceğiz.
Şöyle makyajı bütünüyle güzel görünüyor. Yine kontür dediğim gibi ben çok takılıyorum buna. Lekeli duruyor. Biraz yakından bakabilir miyim göz makyajına?
Tabii ki buyurun.
Herkes yakından baksın ama bir şey gördüğünüz yok, merak etmeyin.
Gel sen de bak ama hiçbir şey yapmıyorsun.
Ben de bakayım ya.
Gel. Çok ışıltılı, çok bakır tonlarında kullanmışsın. Bir de kirpiği sanırım atmış.
Attı çünkü kirpikler iyi yapıştırmadı altını.
Evet.
Kirpikler tutmadı.
Kapatabilir misiniz? Ya ben makyajın gölgesini, yoğunluğunu beğendim. Sadece çok ışıltılı buldum. Göz pınarının içine.
O da gelin olmasının bir avantajı,
Gelin ol,
Bir de
farkı olabilir değil mi?
aynen bir anlamı yani.
Gelin olduğundan dolayı olabilir.
<laughs> leke gibi duruyor yani.
Peki. Madem öyle Hilal, kendi kuaförüne ve makyözüne 1 ile 5 arası bir puan vermen gerekirse, bu yorumlardan sonra ve kendini gördükten sonra kaç puan verirsin? İstersen aynayı verebilirim tekrar.
Evet, ben bir tekrardan makyajımı inceleyeyim.
Tabii ki bir makyajına bak, bir saçına tekrar bak, biraz düşün.
Saçlarımı
Ve lütfen bize kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan verdiğini söyle.
Yani yine beğenmeye çalıştım ama beğenemedim. <laughs> Yok yani.
Beğenemedin. Peki kaçtır puanın?
Sırf makyajın hatırına da yani ben çünkü abartı istemiştim. 2 puan veriyorum.
2 puan.
Evet.
Peki Hilal, İsmihan ve Alev'e 2 puan veriyor. Haftanın başında, ilk günde. Sizler İsmihan ve Alev'e kaç puan veriyorsanız lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Hayır, disko topuna benziyor aynısı.
Tamam hadi. Çaktırma.
Evet, puanları yazdığınıza göre lütfen seni bekleme odasına alalım. Ve son takımın modeli Hülya geliyor.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Selami, beni affet.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı Aşrı memlekete.
Ayna kapansın ve Hülya kendine baksın.
Ben şok.
Özür dilerim. Abi sinirden gülüyorum.
Belki bütününü görmek adına saçının arkasına bakmak istersin.
Keşke görmesem. Keşke görmek zorunda kalmasam.
2008'de emolar vardı ya böyle emo. Tam onlara benzememiş mi? 2000? Emo muydu o?
Rak var, rak var.
Emo.
Böyle üstleri diker ya da maşa yapar.
Bir şey sokağı var. Özge'nin bir şey sokağı filmi vardı. Neydi o? korku filmi.
Ev sokağı kabusu.
Demek ki çok abartıya girmeyecekmişsin.
Hülya seni öne alalım.
Kına saçımı rak bara mı gidecek? Ben anlamadım.
Nasıl buldun kendini Hülya?
Baktıkça bakasım geldi.
<laughs> Kör oldu.
Çok mu beğendin?
Hayır, okul müsameresine giden Pamuk Prenses gibi olmuşum. Tarif ettiğim saç bu değildi. Gaye Hanım'a Selami Bey 2009'un gelini dedi ama ben 1960'larda kalmışım.
Nasıl bir şey istiyordun aslında?
Ya ben
Şu gördüğünden farklı olduğunu düşündüğün şey nedir tam olarak? Alabilirim.
8 yıl içimde kalan bir modelden bahsettim ama bu şekilde bir model değildi.
İçimde kalsa daha iyiydi.
Keşke <laughs> evet yani içimde kalsaydı. Şuralar dalgalıydı ama böyle kalın bukleler istemiştim ben. Yani arkada biraz daha kabarık olabilirdi. Arkalarını hiç beğenmedim. Şu tepem biraz kalabalık kabarık olabilirdi ama daha kalın bukleler.
Bu kabarıklık sana az mı geldi?
Hayır, sadece tepesini kabarık istedim ben.
Apartman mı yapacaktık yani tepeye? Daha ne kadar olacaktı şey kabarıklık?
Hayır, ben saçımın tamamını kabarık istememiştim. Hani tamamı kabarık. Burada ben de düğündeki kayınvalide modeli gibi olmuşum. Çok beğenmedim. Hatta
Selami ne diyorsun?
Ben 2 hafta önce falan Kütahya'da bir kına gecesine gitmiştim.
Modelin böyle düşünüyor.
Oradaki bütün saçlar böyleydi. Onları hayal ederekten böyle bir şey yaptım ve çok yakıştı. Çok güzel oldu bence.
Keşke gitmeseydin Selami.
Ben çok beğendim.
Sen makyajını da sevmedin değil mi?
Makyajım yani biraz daha standart olmuş. Bunun dışına çıkılmasını isterdim açıkçası.
Ben zaten en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Zaten dediğim gibi size de gözlerinizi ortaya çıkartacağım dedim. Gözler ön planda olacak, dudaklar geri planda olacak dedim. Ve yaptım.
Şey olmuş sanki.
Ne diyorsunuz?
Kaç parça çıt taktın?
5 parça çıt taktım.
Keşke iki tanesini bir bir şuraya taksaydın. Şu önden bakıldığında da şuralar dolu olsaydı daha güzel olurdu.
Saçla ilgili ben tek şunu söylemek istiyorum. Çıt çıt saça takıldıktan sonra keşke maşalansaydı.
Makyaj için ne diyorsun?
Makyajı da gözaltı çok koyu olmuş. Aslında orası daha aydınlık olsa daha da iyi olurdu. Dudak ruj rengi de biraz daha canlı bir renk olsaydı daha da güzel olurdu.
Siz ne dersiniz?
Ben rock bara gidiyormuş gibi gördüm. Rock and roll Yani öyle gördüm. Ama aynı zamanda gene dediğim sistem aynı. Maşa ve taç. Hepsi aynı. Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey görmedim bugün yani ben. Ya biriniz de bir örgülü yapın, biriniz de bir şey yapın. Kına, hayır bir şey söyleyeceğim.
Sen bir haftadır sanat göstermedin.
Kına,
Ferit, ben sana bir şey sormak istiyorum. Herkese maşa yaptın geldin diyorsun. Bugün maşa yapıp gelmişsin.
demek ki benden örnek aldılar herhalde. Maşa yapmadık da kırık fön çektik. Bu İşte demek ki benden yapıyorlar.
<laughs> Tamam işte.
Ben birazdan yarın düz yapıp geleceğim, bakayım herkese düz fön mü çekecekler.
Bakalım.
Bakalım.
Ne diyorsun?
Ya ben gerçekten makyajını beğenmek isterdim de klasik olarak hep geliyorlar böyle gerçek hissederek bakmıyorlar. Şöyle bakıyorlar, bakıyorlar, ha, olmuş olmamış, ha okey let's go. Bak sen make-up artistsin değil mi? Çok dikkatli bak.
Evet, ben make-up artistim.
Bu ne Allah aşkına ya? Hani gerçekten eleştirmek için yapmıyorum.
Ne? Ne?
Bana bakar mısınız?
Söyler misin bana?
Yani şey sokağı vardı ya, yani gerçekten sizi şu an M sokağındaki böyle korkuyorum ben şu an.
En sokağı mı? Keşke sen de böyle makyajlar yapabilsen de ben de görsem.
Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten makyaj sanatçısıyım. Ben şu anda siz hep sözümü kesiyorlar.
Sen makyaj sanatçısı değilsin.
Siz de hiç onlara stoplamıyorsunuz.
Karşılıklı konuşuyorsunuz. Bir kişi daha müdahale ederse ben o zaman devreye girerim tabii.
Gerçekten şunu başta da söyledim. Sizleri makyaj sanatçısı olarak görmüyorum. Sizi bir eğlence olarak görüyorum. Makyajınızı da hiç beğenmedim. Devam.
Ne dersiniz?
Şöyle ki Selami, evet hani bahsediyorlar hep dostu dostu dostu. Evet gerçekten dostum ama saç ona hiç yakışmayan bir saç. En azından şu tacın böyle düz kısımlarını göstermeyebilirdin Selami.
Taç doğru mu?
En azından efendim?
Taç doğru mu?
Taç doğru bir taç değil tabii ki ama hani elindekini kullandı varsayalım.
He.
Varsayalım elindekini kullandı. Şeyden kuş kondurmaktan iyidir diye düşünüyorum. Tacın görünen kısımlarını kapatabilirdi. Yanlara da postiş takılabilirdi. Önceye katılıyorum orada. Şu ön kısmındaki arka kısmını ben beğendim. Ve arkadaki saçlar çok düz kalmış. Yani bayanın saçı kısaydı, sen arkaya postiş taktın. O arkayı öyle düz bıraktın. Bir de üste maşa yaptın. Onları topladın.
Bu düz mü geldi size efendim?
Bir kısımdan sonra kat yok. Yani üst toplu, altı dümdüz kalmış. Yanlar da kısa. Yani bu saçın kısa olup postiş takıldığı çok belli.
Ya da geriye doğru.
Aslında orada yaşatmak istediğim hava farklı. Önden bakıldığında küt bir saç, kısa bir model. <laughs> Arkadan bakıldığında uzun bir kına saçı.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.